Karadeniz ekibi Samsunspor, iki milyon euroluk teklifle Noel Törnqvist'i bitirmeye çalışıyor. İsveç ekibi Mjällby ile otuz bir Aralık iki bin yirmi altı tarihine kadar mukabelesi bulunan yirmi üç yaşındaki kaleci de Samsunspor'a sıcak bakıyor. Peki oyuncunun mevcut kaleci Okan Kocuk'a göre istatistikleri nasıl? Hiç fena durmuyor işte rakamlar, ortalama, gol yemediği maç, Noel sıfır. otuz bir, Okan sıfır. otuz beşinci. Yenen gol, Noel sıfır nokta yedi bir, Okan bir nokta sıfır üç. Kaleye gelen şut, Noel üç. kırk iki, Okan üçüncü kırk altıncı. Kurtarış, Noel iki nokta yedi bir, Okan ikinci kırk üçüncü. Kurtarış yüzdesi, Noel seksen iki, Okan yetmiş dört. İsabetli uzun pas ve başarı yüzdesi, Noel beş nokta altı iki, yüzde altmış sekiz, Okan beş nokta sıfır dört, yüzde altmış dört. İsabetli pas ve başarı yüzdesi, Noel yirmi beş nokta üç iki, yüzde doksan, Okan on üç nokta dört üç, yüzde seksen bir. İsveç dışına çıkmadı. doksan dakika başına lig performans verileri incelendiğinde Noel gayet iyi duruyor. Futbola Halmstad takımının altyapısında başlayan Noel, ardından Halmstad ekibinin yolunu tutmuştu. iki bin yirmide Mjällby kulübüne transfer oldu. Bir dönem Eskilstuna'da kiralık oynadı. iki bin yirmi birden beri Mjällby'nin A takım kadrosunda yer alıyor. yirmi üç yaşındaki kaleci, kariyerinde İsveç dışına çıkmadı.